Survivor'da açlıkla mücadele yarışmanın en zorlu kısmı. Haftalar boyunca pirinç ve Hindistan ceviziyle idare eden yarışmacılar zaman zaman bu kuralların dışına çıkmayı göze alıyor. Ama unuttukları bir şey var. Survivor'da kameralar her yerde. Mesela iki bin on sekiz yılında Turabi'nin Dominik'te bir yerlinin verdiği yemeği gizlice aldığı iddiaları uzun süre gündemde kalmıştı. Sosyal medyada olay büyüyünce Acun Ilıcalı konuyla ilgili açıklama yapmak zorunda kalmıştı. Bir başka çarpıcı olay da iki bin yirmi sezonunda yaşanmıştı. Barış Murat Yağcı ve arkadaşları gece vakti ormanda gizlice bir şeyler yemeye çalışırken prodüksiyon ekibi tarafından yakalandı. Bu olayın ardından takım ödül oyunlarından men edildi ve sert uyarılar aldı. Ve elbette unutulmazlardan biri de iki bin on yedi All Star sezonunda Serhat Akın'ın gece saatlerinde sahilde yiyecek ararken yakalanmasıydı. Serhat, sadece bakıyordum dese de görüntüler farklı söylüyordu. Bazı yarışmacılar ise daha sistemli çalıştı. iki bin on altıda Efecan takım arkadaşlarıyla plan yapıp adanın dışına çıkmaya çalışmış ancak gizli kamera kayıtları her şeyi ortaya çıkarmıştı. Sonrasında yarışmacılar hem ceza aldı hem de güven kaybına uğradı. Tüm bu olaylar Survivor tarihine yemek skandalları olarak geçti. Açlıkla sınanan yarışmacılar her ne kadar gizlemeye çalışsalar da kamera gözünden kaçamadılar. Kimi zaman ceza, kimi zaman uyarı, kimi zaman da izleyicilerin ağır tepkileriyle karşılaştılar. Peki sizce bu kaçamaklar masum muydu yoksa kurallara ihanet mi? Yorumlarda buluşalım ve Survivor tarihinin en gizli ama en çok yakalanan anlarını birlikte konuşalım.